Yerli tescilli beyaz fasulyesi. Şu anda elettirmemişsin.
Evet, eleştirmedim.
Bunun kilosu ne kadar abi?
Eleştireceğim. Elenmiş altı yüz, elenmemiş beş yüz.
Tarladan çıktığı gibi isterlerse sekiz kilosu beş yüz, elettirdiğinde altı yüz lira bunun kilosu değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Sen kargo da yapıyorsun.
Evet, kargo da yapıyoruz. Kargo numarası orada.
İsten. He.
WhatsApp'tan isteyen mesaj gönderir.
Mesajınızı atın, onlar size tekrar dönüş yapsınlar. Türkiye'nin her yerine de kargo yapıyor çiftçimiz. Kargo ücreti alıcıya ait. Sadece fasulyenin parasını çiftçiye gönderiyorsunuz. O şekilde değil mi?
Evet.
Kargoyla anlaşman var mı?
Anlaşmamız yok da anlaşma yapacağım.
Kargoyla da anlaşma yapacağım.
Evet.
Şu şekilde Türkiye'nin her tarafına kargo yapacak çiftçimiz. Tufanbeyli'nin tescilli beyaz fasulyesi. Bu şu anda seç, seçilmemiş, elenmemiş.
Evet.
Elettirdikten sonra da göndereceksin yani.
Evet, göndereceğim.
Tamam bakayım Recep abi.
Elenmiş şimdi altı yüz. Şu tezgahta bizim patates var.
Tamam abi, patatesi de çekeceğim abi. Çıkar diyorsun artık.
Evet, çıkarttım.
Tarlada da çektik.
Evet, tarlada da çekildi.
Fasulyeni de patatesini de bu Tufanbeyli'nin.